Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle güzel bir motif yapacağız arkadaşlar. Şöyle e, motifleri nasıl yaptığımı kolay yöntemle anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle de tek tek yapmış olduğum motifleri nasıl eklediğimi de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, tığım var. Şöyle bir yorgan iğnemiz var arkadaşlar. Ve şöyle de tahta boncuklarım var. Şöyle de orlon tığısı var arkadaşlar. Ben bunu kaleme e, taktım. Daha örmesi kolay olduğu için arkadaşlar. Şimdi şöyle elimde bulunan iplerden böyle hırkalara, bebek kıyafetlerine süsleme yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu, ipimi önce ne yapıyoruz? Şuradan parmağımın üzerinden geçiriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi arkadaşlar on tane geçirdikten sonra şu parmağımın içerisinden alıyorum. Hemen bu kalan ipimi arkaya atıyorum ve şuradan ipimi burada tutturuyorum arkadaşlar. Tekrar burayı şöyle yuva oluştu burada. Hemen bu yuvanın içerisinden sık iğne yapıyoruz arkadaşlar başa kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurada on oldu arkadaşlar. yirmi adet sık iğne yapacağız. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle arkadaşlar buradan Kaydırma yöntemiyle şurayı tutturdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde şuradan hemen ipimi alıp koparıyorum arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi şu motifin tek tarafını yaptık arkadaşlar. Şimdi de ne yapacağız? Beyaz ipimi alacağım. Şurayı şöyle çakmamla şöyle arkaya tutturuyorum. Şimdi arkadaşlar motifimi, beyaz ipimi alacağım. Siz ince ipler de kullanabilirsiniz. Hemen burada arkadaşlar şöyle beyaz ipimi alıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum ve şu yapmış olduğum bölümden hemen buradan tutturuyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu bir ince iple de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bebek kıyafetlerinde, e, süslemelerde, düz yelek örüp üzerine işleyebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz, dikebilirsiniz. Çok güzel bir motif oluyor. İp atıyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Benim ipim kalın olduğu için arkadaşlar altı sardım. Siz on da sarabilirsiniz ipin e, kalınlığına göre. Buradan da bunu çekip sıkılıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da buradan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Makasım da pek kesmedi ama şuradan bu iplerimi de arkaya şöyle saklıyorum arkadaşlar. Şöyle saklıyorum. Şöyle motifim de bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle kalın iğnemi alıyorum ve bu aradan çıkarıyorum. Tamam. Diğer yapmış olduğum motifleri de şu aradan çıkarıyoruz. Aynı şekilde buradan Şöyle geçiriyorum arkadaşlar iğnenin üzerine ve bunları hepsini şu şekilde iğnemin içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Şurada bağlayacağım burasını. Şöyle kaydıralım ve motifimi bağlıyoruz. Şu şekilde güzel bir motif oluyor gerçekten, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada arkadan düzeltiyorum. Şöyle arkadan sıkıca iğnemi çıkarmadan burasını bağladım. Şimdi bu taraftan motiflerimi sıkıca şu köşeden monteliyorum arkadaşlar. Her tarafından geçireceğim. Yaktığım için iğnemle burasını toparlıyorum. Şöyle hepsinden geçirip burasını şu şekilde keseceğiz daha sonra. Şu şekilde. Şimdi tahta boncuğumu alacağım. Tam ortaya arkadaşlar. Buradan da böyle inci boncuk da takabilirsiniz. Şöyle içerisinden geçiriyorum. Yeleklerde bunu istediğiniz e, çok amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tahta boncuk da böyle güzel oluyor bu modellerde. İnci boncuk da bebek kıyafetlerinde ipiniz ince olursa arkadaşlar şu şekilde küçük daha olur. Benim iplerim kalın olduğu için şöyle inciyi sağlamlaştırıp ipimi, boncuğumu sağlamlaştırıyorum ve şu şekilde motifim ortaya çıktı arkadaşlar. Şöyle de arkadan sıkılayacağım. Fazlalık iplerimi de keseceğim arkadaşlar. Bunu yeleklerde Böyle çok amaçlı şu şekilde motifi. Bunu da gri beyaz yaptım arkadaşlar. Şu şekilde harika bir motif oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle renk renk bebek kıyafetlerinde de e, küçük ince iple yapılırsa daha güzel olur arkadaşlar. Parmakla sarıyoruz. Daha sonra örme işlemine geçiyoruz. Orlon tığımızla örüyoruz ve incilerimizi dikiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde harika bir motif oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.